Ata tohumuyla
Batman'ın Sason ilçesinde iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz rakımlı Mereto Dağı eteklerinde bulunan Soğanlı Köyü sakinleri yarım yüzyıldır saklayarak günümüze ulaştırdıkları ata tohumları ile domates yetiştiriciliği yaparak geçimlerini sağlıyor.
sebebi yerli tohum olmaları, havanın serin olması ve soğuk suyla sulanmış olmalarıdır.
Köylüler sabah erken saatlerde topladıkları domatesleri ilçe merkezine götürerek kilosu otuz ile otuz beş Türk lirası arasında değişen fiyatlarla satıyor.
Şöyle gördüğünüz bir tane domatesin yaklaşık bir kilogram ağırlığı vardır.
Köyümüze hoş geldin. Öncelikle Allah'ımıza hamdü senalar olsun. O veriyor, o alıyor. Bizimki bir vesile. Bunlar da babalardan kalan tohum. Eski tohum. Hormonsuz, ilaçsız, doğal. Soğuk sula besleniyor, sulanıyor. Havası soğuk, serin yer. Biz de emek veriyoruz, Allah da bize veriyor. Çok şükürler olsun Allah'ımıza.
Gördüğünüz gibi bu kocaman domateslere büyük bir talep var. Fakat bu talebi karşılayacak yeterli miktarda ürün yok. Maşallah kokulu domates beş metreden kokusu geliyor. Elim yoruldu taşımaktan.
İşte Sabahattin Bey. Bunlar bizim eskiden sakladığımız tohumlar. Sürekli de çoğaltıyoruz. Millete de veriyoruz hayrımıza. E tabii ki her köy bu domatesler yetişmiyor. Biz tohum veriyoruz ama toprak vermiyoruz. Toprak bizim. Biz bu toprakta bunları yetiştiriyoruz. beş metreden kokusunu alırsın. Doğal domates, eskiden yetiştirme ve çoğaltıyoruz. Sürekli de kaybetmiyoruz. Babalarımızın tohumunu devam ettiriyoruz. Sağ olduğu müddetçe devam ettiriyoruz. Bu domates nerede bakarsan bir kilo atıyor. Bunun daha büyüğü de var. bir kilo iki yüz gram atan da var. Ortalama bir kilo sekiz yüz gram atıyorlar. Çok şükürler olsun. Allah veriyor. Biz de bakıyoruz. Millete de veriyoruz. Hayrımıza da veriyoruz. Tabi artanı da satıyoruz. Tekrar hoş geldin. Teşekkür ederiz.
Şu an bir tane domatesimizi tartıya getirdik. Tartıyoruz. Burayı göster. bir kilo iki yüz elli gram.